Merhabalar, Duygu ben. Akdeniz Belediyesi'nde psikolog olarak çalışıyorum. Ee, Ceylan Hanım, bugün Nisa ile birlikte Denver iki testini uygulayacağız. Tespit ettiğimiz koşulda bunlar, bunları nasıl düzelteceğimize dair sizleri bilgilendiriyor, gerekli yönlendirmeleri yapıyor olacağım. Ee, şimdi size sorduğum test soruları siz cevaplayacaksınız. Nisa'ya sorduğum soruları Nisa cevaplayacak. Ee, öncelikle şunu da belirtmiş olayım. Bu bir zeka testi değildir.
Hı hı.
Gelişimsel bir tarama testi. Evet. Annesi Nisa tişörtünü giyebilir mi?
Hayır.
Hı hı. Adın soyadın ne?
Gel.
Adın ne?
İnsan.
Tamam. Annesi Nisa yapboz oynayabilir mi?
Oynayabilir ama e, puzzle'lardan falan yapabilir.
Hı hı. Peki giysisini giyinebilir mi?
Giysisini altını kendi tek başına giyebilir ama üstünü giyinemez.
Tamam. Bunu bu şekilde koyup bir köprü yapmanı istiyorum. Hı hı. Evet.
Seyirciler.
Bravo. Sandalyeyle ne yapılır?
Oturulur.
Evet. Kalemle ne yapılır?
Çizilir.
Çizilir. Doğru.
Saniyede fazla.
Zıpla. Bravo. Tamam. Gel bakalım.
Hoş geldiniz Suzan Hanım. Ben Akdeniz Belediyesi'nden geliyorum. Ee, uzman psikolog Gülnihal benim. Bugün sizlerle beraber e, Denver iki gelişimsel tarama testi uygulayacağız. E, bu testten biraz bahsetmem gerekirse e, bu bir zeka testi değil. Öncelikle bunu söylemek isterim. Bu bir ge- gelişim tarama testi. E, sıfır altı yaş arası çocuklarımızın gelişimlerini takip edebilmek, e, gelişimlerinde normalden herhangi bir sapma olup olmadığını görebilmek e, ya da herhangi bir gecikme ya da herhangi bir gerilik var mı diye kontrol edebilmek amacıyla e, uyguladığımız e, rutin bir testimiz aslında. E, bu testimizde farklı alanları ölçüyoruz. Şimdi şu çizgi mi daha uzun, şu çizgi mi daha uzun?
Bu.
Evet, aferin sana ya. Şimdi bu kalem sende kalsın. Peki, bir de tek ayağımızın üstünde duralım, tamam mı? Durabildiğimiz kadar çok duracağız. Kaldır. Tamam, indirebilirsin. Ve testimiz bitti.
Evet. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
İki, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Biz kaç tane koymanı istemiştik? beş tane.